Haydi bismillah.
Herkes...
Herkese merhaba. Ananı sikeyim.
Ya uf ya!
Call of Duty midir reis, kulaklarım çınladı.
Beni bir rahat bırak ya.
Bırak da kızcağız güzel bir açılış yapsın ya.
Evet, bırak ağız tadıyla bir açılışımı yapayım.
Özür dilerim, çok özür dilerim.
Özrünü kabul ediyor musun?
Tamam ediyorum. Bu seferlik kabul ediyorum.
Başla.
Herkese selamlar. Ben Eda. Kanalıma hoş geldiniz. Başlamadan önce şunu söylemek istiyorum. Ben bu videoyu gerçekten iple çekiyordum. Siz aylar önce abimle birlikte bir tane video çekmiştiniz. Böyle dev balıkla birbirinize vuruyordunuz.
Gel.
Ya Allah'ım adam çakiyi tutmuş elinde üzerime salacakmış gibi yapıyor ya.
Hemen hemen öne gel. Hemen öne gel. Gel. <laughs> Öne gel.
Ve ben o videoyu izlediğimde inanılmaz derecede Mesut'a bilenmiştim, sinirlenmiştim. Çünkü senin intikamını almam gerekiyor. Ve ben de abimin intikamını almak için yapma, dinle beni. <laughs> Ne yapacağımızı bilmiyorsun, dinlemen lazım.
Edoş'um ama şunu seyircimize söylemek zorundasın.
Anlatacağım.
Sen buraya bizi çağırdın.
Evet.
Ama ekranları başında kanalına ilk defa abone olmuş seyirciler için bu kıvırcıkla bu yaşlı herif kimdir, necidir, ne içer, nasıl yaşar, biz kimiz ve niye buradayız?
Müsaade edersen başlayacağım ama ya sen Mesut sözüme giriyorsun ya Mesut sözüme giriyor.
Benim hatam.
Böyle olmaz. Ben sizin kanalınızda böyle yapmıyorum öncelikle.
Pekala.
Bu ne, bu ne?
Yok, dev tokat oyunu oynayacağız. Sevgili abim.
Bu dev bir tokat mı ya? Bu bir el mi? Onu söyle bana.
O bir el ama nasıl kullanırsan sana bağlı yani.
Kral bu biraz Taha Duymaz'ın ayağı gibi olmuş ama Osman kusura bakma, özür dilerim.
Bir dakika, ben oyunumuzun...
Bu gerçekten...
<laughs>
Bakayım.
Ya aramasın beni, aramasın. Söyle ona kendisi de beni aramasın.
Bak yine geliyor, geliyor. Gümbür gümbür
Yine Taha Duymaz taklidi.
Güzel güzel.
geliyor.
Ben oyunumuzun formatını anlatmak istiyorum beni bölmeyeceksen.
Format mı? Vay Acun babam, ne yaptın, görüşemiyoruz uzun vakittir.
Şimdi bir sürü sorularımız olacak ve bu soruları da sevgili abim bize yöneltecek. Bunu en yakın cevabı veren kazanacak, veremeyen de tokadı yiyecek suratına.
Tamam. Şu an itibariyle bir 30 dakika var patron. Bu güzel içeriği iyi host edebilmek için. Yine seninle uzun bir aradan sonra ayrı kaldık. Yine başka bir Ali Biçim modu açıldı.
Aynen, uzun bir aradan sonra ayrı kaldık aynen.
Pekala.
6 gündür bende kalmıyorsun aynen.
Bu güzel oyunumuzla ilgili bizim daha önce yapmaya niyetlendiğimiz ama elleri yaptıramadığımız için oynayamadığımız oyuna eğer hazırsak başlayalım mı sevgili arkadaşlar?
<laughs> Evet doğru.
Mesut seni biraz tanıyabilir miyiz?
Elleri yaptım. Beni biraz tanımak için YouTube kanalıma girmen yeterlidir. Çok teşekkür ediyorum.
Bu peki Acun abinin seni ilk göt ettiği anla ilgili
Düşünüyorum. İleride çok iyi olacağını düşünüyorum. Üzülerek hayır diyorum.
ortalıkta dolaşan ve bir türlü IP'sini bulamadığımız videonun sahibiyle ilgili herhangi bir şey söylemek ister misin? Dilediğin 3 kameradan bir tanesine.
Yani bunu kendi videomuzda konuşalım isterdim. Yalan yok ama o videolar orada duruyordu zaten. Yani ben bunu sakla... Ya...
Patron o niye bir anda tekrardan hortlamış olabilir?
Abi sosyal medyanın böyle bir dili var. Mesela 2 sene sonra senin Just patlayabilir.
Yapma patron.
Hadi inşallah lan bakalım gel.
<laughs> Hadi iş.
2040'ta bakalım dinleyecek mi çocuklar?
Ibıra 10 yıl önce patladı zaten. Bir daha patlamasına gerek yok.
Bir daha işte.
Elinde mi patladı abi?
Bak işte. Ve Berk de gülüyor. Sen de öyle kös kös oturuyorsun. Berk de oradan öyle gülüyor. Berk eğer herhangi bir sallamayacaksak.
Ben gidiyorum bu adadan. Sikerim.
Sevgili arkadaşlar bu güzel oyunun yaklaşık 14 tane sorusu var.
Çok.
Oo.
14 çok.
Bir yere mi gideceksin? Akşam beraberiz zaten.
Yeter artık aşılı çocuklar gibi ya. Osman.
Eğer sizler de okeyseniz sevgili takipçilerimiz, hız kesmeden bu içeriğe girmek istiyorum.
Hı hı.
Biraz heyecanlı gördüm seni.
İlk cevabı kim verecek?
İlk cevabı kim verecek?
Ben kardeşinim, ben başlayayım. Taş kağıt makas olmasın bence.
Taş kağıt makas.
Olur olur, taş kağıt makas nasıl olmasın?
Gel taş kağıt makas.
Tekte yine kazandı. Yok abi, ırsi olarak yenemiyoruz.
Sana sadece bir şey söyleyeceğim. Doğru cevap verdiğinde, sıran geldiğinde bunu öyle Taner'in kafaya Nihat Doğan'ın indirdiği gibi vurma yani. Benim başımı yarma. Adam gibi burası pofi bunun. Pofi ile vur, pofi ile vurayım.
Bir dakika, nasıl vuracağıma niye sen karar veriyorsun ki? Öyle değil mi Murat Bey?
Özgür bir bireysin.
İstediğim gibi vurmayayım mı?
Ya şöyle bir şey olmasın yani.
Böyle böyle vurmayayım mı?
Tıfas, aa kafam, beyar kafam. Yani adam gibi evimize gidelim.
Tamam, tamam.
Sizden şöyle bir şey rica ediyorum. Birbirinize vurmadan önce hazırlık için size 3'er saniye vereceğim.
Tamam.
Vurana ve vurulana. Okey misiniz?
Vur.
Güzel.
Seni bir yerlerden tanıyor gibiyim. Vlog ailesinin hazırlamış olduğu bu muazzam birbirinden ilginç 14 soru için hazırsanız sevgili Mesut Can Tomay'ın başlangıcıyla ilk sorum gelsin.
Evet.
Lütfen. Hostes.
Dünyanın, Allah seni kahretsin bir dur.
Ya bir dinlesene.
Dünyanın en uzun bacaklı kadınının bacak boyu kaç santimdir?
Bunu bilir ama bu.
Bunu burada bilebilecek.
Hemen ilk de söylesem ya. Cevap veriyorum. 146.
Eda'dan da istiyorum cevap. Sevgili Eda, sana tekrar soruyorum.
Hı hı. Aynı soru tekrar sormana gerek yok
Unutmuş olabilirsin.
Böyle değil.
abicim. Dünyanın en uzun bacaklı kadınının boyu.
Çat çat değil miydi ya eskisi gibi? Bakın bunu böyle şey gibi, milyonerin final sorusu gibi tekrarlama. Yapıyorduk yani, o cevap ver ben cevap ver. Geçen yaz balon patlatmada yaptığımız gibi.
Sakin ol, sakin ol.
Alın beni gel.
160 diyorum.
160.
Aynen.
Sevgili Mesut.
Ben 146 dedim. O 160 dedi. İn çıktı artık!
160 dedim. Ben kazandım.
Aptal.
Hadi.
İn çıkma.
146 dedim ya ben ona.
Evet.
Ne? İneyim mi çıksın mı insin mi? 146'dan.
İn.
İneyim.
Evet.
İn hadi artık sen de.
140.
İn.
137.
Çık.
139. Ama kafası <laughs> karışıyor
138.
İn.
öyle.
Allah sizi kahretsin.
138.
Oyunun aritmatiği gitti.
138 doğru.
Bir dakika.
Dalga mı geçiyor? Doğru da yönetmiyor ya.
İnsene, in in. Ben de sen inmiyorsun, ben iniyorum.
İn.
137.
İn.
133.
Çık.
134.
Çık. Allah seni kahretsin.
135.
Kazandı.
Ya hayır ama böyle ol.
135.
<laughs>
Gel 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 gel.
135. Dünyanın en uzun bacaklı kadınının bacak boyu kaç santimdir diye sorduk. Yalan yok, bakın kayıtlardan.
Ya bunu
Tamam bak şöyle yapalım, ben sana vurmayayım, sen de bana vurma.
Koton tarafıyla vur.
Olur mu?
direkt evlere dağılalım. Niye çekiyorsun ki bunu? Yanaş.
Oğlum doğru vur lan.
Doğru vuracak değil mi?
Elini çek. Bak sakin ol, bırak.
Ben nasıl vuracağımı iyi bilirim.
Geri zekalı aptal.
Hayvan hayvan ya hareket ediyorsun.
Gayet tatlı vurdum.
Aptal.
Gayet iyi.
Hayvan hayvan hareket ediyorsun.
Efendi gibi vurdum.
Bedelini ödeyeceksin.
Onu ben bir kazanayım bak ne yapacağım.
Ne yaptım sanki, kafasına mı sıktım Osman?
Öküz. Öküz.
Edoş'um torpil var zannetmesin sevgili seyircimiz. Onun ağzını ayrı sıçacağız.
Tamam, tamam abicim.
Sakin ol.
Tamam.
Hadi bakalım.
Sevgili arkadaşlar, eğer müsaitseniz siz ekranları başında bizi severek takip eden değerli YouTube izleyicileri ikinci soruya geçiyorum. Sıkıldıysan git lan. Ortalama bir insan, insandan bahsediyorum üstüne alınma. Ortalama bir insan günde kaç kalori tüketir?
Ama şimdi bak bir şey söyleyeceğim.
Ortalama bir insan günde kaç?
Bu yaşa, boya, kiloya göre değişir. Ben şu an takribi bir şey söyleyeceğim sana.
Ortalama insan diyoruz bebeğim. Bak soruyu dinlemediğin şuradan belli.
Bak dinliyorum. Şu an cevabı veriyorum sana 1500 diyorum.
İn.
Allah kahretsin biliyordum yanlış söyledim. Sıra bana geçsin ne olur.
İn.
Sus be Eda. 1370. Al sıra sana geçti.
Çık.
1400.
Çık.
1430.
Çık.
1450.
Doğru.
Doğru.
Yapıştır.
Gel şimdi gel.
Yapıştır. Sakin ol.
Bir dakika.
Sakin ol. İlk defa bir adama vuruyorsun.
Sakinim.
Sakin ol.
Oy. Son bir sorum var. Parmaklarla mı burayla mı? O karışık o zaman.
İstediğin gibi.
Ne gelirse.
İçinden ne geliyorsa. Tokat atma sekanslarını biraz hızlı geçelim. Bir tane yapıştıracaksın işte.
Abicim lafını bölmemek için başlamadım.
Ama Zapata'ya çevirdiniz kanalı gerçekten, pembe dizimi vur gitsin.
Tamam. Sessiz ol, gözlerini kapat. Çok acımayacak tamam mı? Gel.
Nasıl ya? Eda o nasıl bir diagonal hareket alabilirsin ki oradan yani?
Oğlum yandan vuracaksın.
Şöyle yapacaktım da sen varsın.
Falsolu mu
Kesmeyle suratımı ikiye mi
Bir
vuracak acaba?
böleceksin?
dakika gel.
Tek el şu.
Tek el vuracağım işte.
Şunu 1,5 saattir deniyorsun. Sonra da diyorsun ki hadi.
Yandan vur şuna. Vur.
Tamam. Ben kendi stilime göre vurayım mı bir tane?
Vah
Gel.
Kendi stilim ilginç.
Gel. Ay boşa gitti.
O kadar çok konuştun ki bir tane yapıştıracaktın.
güzel. Ah şimdi o soruyu bileyim var ya.
Bilişim dünyasından geliyor bu soru. İnanılmaz.
Hadi.
Aşağıda Vlog ofisinde bulunan bilgisayar yazılımcısı arkadaşlarımız bu soruyu sormuşlar. Dikkatle dinle. Hard disk yüzeyi ne kadar pürüzsüzdür?
<laughs> Hangi hard disk ama ya?
İlginç bir soru. 1 terabaytlık hard disk anasını satayım. Kaç mikrometredir? Ne kadar pürüzsüzdür bir hard disk?
Hele sen başlıyorsun oğlum, ben
Hadi de.
Sende sıra.
Hele mi? 2.
başlamıyorum.
İn.
2'den ineyim. 1.
2'den in.
İn. Mikrometre bakın arkadaşlar.
Tamam 0.73.
İn.
0.
İn.
Sıfırdan ineyim. Eksiye ineyim.
Pardon çık.
0.41.
Ama doğru baktığına emin misin sen buna?
0,41.
Bebeği dinle. İn. İn.
0,10.
İn.
0,3.
0,1.
Ne in mi çık mı?
Doğru. Doğru.
Doğru.
Doğru.
Doğru. Sonunda.
0,1 hard diskin yüzeyinin pürüzsüzlüğü. 0.1 mikrometre mi?
Osman bulacağın soruyu kimsenin ya.
Ama bu bilgiyi de bilmiyorsan yani.
Bu soruyu hazırlayan arkadaşımızın gerçekten sevgili Eda, sen patlatıyorsun şu an sevgili Mesut Can Tomay'a.
Ha. Efendim abicim. Aynen.
Hazır ol. Hazır olduğunda kayda gireceğiz.
Az öncekini yapamamıştım. Bunu da yapıyorum. Gel.
Düşünme.
Hakkıyla vur.
Gerçekten hakkıyla adam gibi vuracağım.
Vur kızım vur.
Gel.
Hakkına bak böyle geliyor hala ya.
Ama hakkı odur ya.
Delirmek üzereyim ya.
Şu kafanı bir şöyle çevir. Burnuna mı vurayım?
Bak surat düz.
Seni düşünüyorum.
Ben nasıl vurdum sana lap diye.
Tamam sus.
Eda şöyle yaparak zaten vuramazsın.
Bak kalkıp vuracağım o zaman.
Malsın. Biraz daha söyleyeceğim. Malsın sen, malsın.
Gel.
Hala oradan alıyor.
Bir dakika. Ama böyle bu çocuğa gelecek.
Allah, Allah'ım yardım et!
Bak görmüyor musun? Böyle mi sekeyim sana? Gel.
Bunun için mi beklettin bizi?
Çıldıracağım ya Rabbel Alemin ya. Bir işaret yolla, bir şey yap ya.
O da onun da ayrı manipülasyonları, o şey bütün aileyi salak göstermeye çalışan şey beden dilini uyguluyor.
Ananı sikeyim, nereye lan?
Dördüncü soruya geçiyorum.
Ben deniyorum değil mi bunu çünkü?
Dördüncü soru bak yine Osman'dan geliyor bu soru bak.
Üçüncüsü.
Sıçtık ağzına, bekle. İnanılmaz bir soru geliyor tavuk dünyasından, marka olarak değil, tavukların dünyasından.
Evet.
Bir Osman sen tavuk mı geçiyorsun? Bir tavuk göğsü kaç gramdır?
Ya.
Ortalama abi.
Bir tavuk göğsü ortalama kaç gramdır?
Tatlı olan tavuk göğsü mü, bir tavuğun göğsü mü?
80.
Çık! Çık lan!
Çıksana.
92.
Çık!
120.
Çık!
146.
Çık!
150.
Çık!
203.
Çık!
350.
İn!
286.
İn!
250.
Doğru, yapıştır.
Tam
Doğru.
Bende tam 250.
250. Ne?
Ben de.
Nasıl tam 250 ya?
Ya taraf mı tutacak olanı söylüyor.
250 gram da 250 mi oğlum?
Hemen şu...
Senin yazacağın bulacağın cevabı s**eyim.
Adalet getiriyorum.
Metro kasiyeri gibi yazmış 250.
Adalet getiriyorum. Adalet getiriyorum.
Adalet getirsin, vursun bir tane patlatsın.
Adalet getiriyorum. Buraya Thor
Adaleti getirdin, yastığı götürdün, patladı. Amına koydum.
gibi bir elektronik istiyorum. Sus. Acun'un siktir ettiği gibi siktir edeceğim şimdi. Sakin ol. Bekle. Adalet ya. Bekle.
Tamam, kaldırıyorum, yapıştıracağım.
Allah'ım buna deliler ailesi ya.
Tamam.
Aynen.
Hizayı biraz daha aşağı indir. Aşağı indir.
İyi bence.
Evet. Öyle bir kaviste yapıştır ki şu yumuşak koton tarafı direkt yanağıyla birleşsin.
Tamam. Tamam, iman gücüyle vuracağım böyle, gel.
Hadi bakalım.
3, 2, 1. Güzel.
Ay sert oldu.
Güzel.
Sen gerçek...
Acıdı mı?
Korkusu yeter. Sevgili arkadaşlar.
Eve gitmek istiyorum. Dur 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 eve gitmek istiyorum.
Daha ulaşımın yok.
Ben ömrü hayatımda bu kadar iletişimsiz iki mal görmedim. Abisi anlatıyor, bu da buradan almış diyor ki ya hak gölgelerin gücü adına.
Sakin ol.
Sakin ol.
Sakin ol. Zor bir yarışma biliyorum. Arkadaşlar sorularımız o kadar azaldı ki bitmesin diye içimden dua ediyorum ama izninizle 5. soruya geçiyorum. Ağrı Dağı'nın, o bildiğimiz yüce Ağrı Dağı'nın yüksekliği ne kadardır? Ulan bir metre bir şey yazsana Osman şunun yanına. Metreyi ben verdim.
103 Fahrenheit, 3100,
Kaç metre? Çık.
5000.
5800,
İn.
5750.
İn.
4950,
Çık.
5000.
Çık.
5120,
Çık.
5150.
İn.
5136,
Çık.
5140.
5137.
Doğru!
<laughs>
Sana diyorum ki şöyle bir hareket yaptım
Sen niye bu kadar sevindin ya buna?
Böyle yapıyor bir de bak.
sana. Çık. Çık. Bu kadar. Bir tane bir şey çıkacaktım. Daha nasıl kopya vereyim?
Sen ona niye sevindin? Dayak yememi mi istiyorsun?
Abi.
Sana kopya verdim ya.
Bak abinin yaptığı elle vurursam kafan yere dökülür. Bu tahta.
Tahta tabii zoruna mı gitti?
Osman bak yine aynı yöntem bak. Görüyorsun değil mi?
Çok yüzüme gelmesin ama kafama bak.
Sağ mı soracağım ya?
Elini indir kızım.
İndir elini.
Elini indir. Elini indir. Yüzünden çek elini.
Bak ama ben böyle yapmıyorum.
O öyle yapmadı. Mızıkçılık yapma kızım.
Biraz gel bu tarafa da.
Gel.
Şu götüme bak ne kadar seksi oldum.
Çok sert vurma. Çok sert vurma, oradan alma.
Eda mızıkçılık yok.
Eda.
Yapış.
Abi o açıya bak, ben ona böyle yapıyorum ya.
Sen de ona öyle vuracaksın o zaman.
Eda sen bana yukarıdan aldın. Yukarıdan böyle.
Tamam.
Gel. Eda.
Tamam hadi vur.
Vur.
Geri zekalı.
Kızım Allah rızası için daha dikkatli vur. Sevgili arkadaşlar, yine inanılmaz bir sorunun eşiğinden dönüyorum. Dikkatle dinleyiniz. Cerrahi müdahale olmadan.
Hı hı.
Ne müdahale olmadan?
Cerrahi müdahale olmadan.
Güzel. Cerrahi müdahale olmadan verilen en yüksek kilo ne kadardır?
Ben başlıyorum. O da başlamıştı az önce çünkü.
Onunun nikahı bu kadar mı? Pekala.
<laughs> Ne diyorsun ya?
Cerrahi müdahale olmadan verilen en yüksek kilo ne kadardır?
Bir kere Ümit Erdem bir 50 kilo verdi desen kafadan.
Başlıyorum.
Başla hadi.
Başla.
110.
Çık.
Allah Allah. 146.
Çık çık.
Ne diyorsun ya?
185.
Çık baba çık. Bir daha çık demeyeceğim.
Oha.
400.
Çık.
Ha, 401.
Hayır.
Hadi Eda çık artık.
350 çık olamaz buna.
4.
400'den çıktın ha.
Olamaz, olamaz çünkü olamaz.
<laughs>
Geri zekalı mantıken olamaz.
400'den tamam.
Mantıken değil, cerrahi müdahale olmadan.
Tamam.
Cerrahi müdahale olmadan işte.
Ne yapayım, sıra bende.
Çık.
400'den çık dedin değil mi?
Evet.
460.
İn.
420.
İn.
418. Ana.
119.
Doğru. Hadi şuna güzel vur artık hadi.
Kafaya düştük ya.
Tamam vuracağım artık ya.
Kral bak burası tahtalı. Buranan. Bu bey.
Tamam.
Pamuk tarafıyla vur.
Burası da pamuksuz amına.
Düşünme, direkt yapıştır.
Çıkar Eda sopayı.
Aynen. Ya da direkt sopayla mı vurayım?
Hatta sopayı çıkaracaksan bu daha tok.
Çıkar sopayı.
Bu daha tok.
Takın ellerinize.
Tak eline.
Tamam.
Aa, siktim belanızı şimdi.
Güzel sopa. İnce işçilik. Hattori Hanzo. Ya artık.
Tamam bunu da vururum ya. Ama birazcık ayağa kalk.
Aa!
Sıkıntı olmaz.
Zımpalar elime gördü.
Sen niye takıyorsun ki şu an?
Taksın bırak, o da sana vuracak ya.
Allah Allah ya. Osman bunu zımbayla yapmışsın. Öleceğiz gideceğiz. Kangren olacağız. Nasıl video bu ya?
Yapıştır.
Şimdi güzel bir tane çakıyorum gel.
Hadi bakalım şimdi.
Tamam, güzel. Yine güzel çakamadın.
Hadi bakalım.
<laughs> Soruya bak. Bir tavuk günde en fazla ne kadar yumurtlar?
Kim başlıyor ilk?
Kim başlıyor ilk?
Az önce bendim.
En fazla kaç yum?
Aynen öyle.
Bir gün. 21.
İn.
18.
İn.
12.
İn.
10.
İn.
8.
İn.
6.
İn.
5.
İn.
4.
İn.
3.
Allah kahretsin. 3 tabii ki.
Nasıl 3 ya? Senin eve gelen tavuklar bile günde 5 tane veriyor diyen olmuştu.
Aynen.
Bir tavuk günde en fazla ne kadar yumurtlar diye sormuşuz. Sevgili Osman 3 yazmışsın. Sebebini öğrenebilir miyiz?
Öyle yazıyordu abi.
Kaynak bu mu?
<laughs>
Pekala. Sevgili Mesut Can Tomay bunun 3
Hadi bakalım
Ya.
olduğunu bildi.
gel.
Sevgili Mesut, seni tebrik ediyorum. Tavuk dünyasıyla aran inanılmaz iyiymiş, sahne senin.
Tamam bak ben buradayım tamam mı?
Eyvallah kirve şimdi. Yanaş Eda.
Geldim, geldim.
Ben kalkayım o zaman ya.
Elini çek kızım, elini çek.
Artık elimde ya bir de.
Eda yüzünü görelim mi ama?
Tabii tabii görelim tabii.
Yüzünü görelim.
Haklısınız.
Haydi kızım.
Görelim ama ya haklısın.
Ama ben yüzümle para kazanıyorum.
Haydi bebişim, haydi, haydi.
Yapma.
Ben çarka çıkıyorum çünkü değil mi?
Tamam gel.
Güzelmiş. Ananı ki. Bana niye vuruyorsun ya?
Zekalı.
<laughs> Vallahi bilemedim.
Salak mısın oğlum ya?
Aa.
Bir dahakine ben vuracağım patron.
Bilemedim, bilemedim.
Sevgili arkadaşlar, bu arada size çok göz göze gelemememin sebebi kamera bir anda üste çıktığı için göz hizamı yakalayamıyorum. Normalde bu hizada konuşuyorum. Ne olur bu çocuğun gözlerine ne oldu demeyin. Hazırsanız başlıyorum. Dünyanın en hafif kadını kaç kilodur?
30.
İn çıkıp şey yapamadım bir anda, dur. <laughs> Bir dakika dur. İn.
<laughs> İneyim. 21.
İner misin?
9.
İn.
6.
İn.
4.
Çık.
5.
İn.
Nasıl? 2.
Nasıl sorgulama kızım ya?
Bir dakika.
5 dedi, in diyorum.
Mantığı yok ama bunun.
Hadi, hadi.
Sorgulama ya.
3.
Allah kahretsin be. Çık, çık, çık.
Bir dakika dur şimdi. 5,5.
İn.
5 20.
İn, in, inin oğlum, inin.
Bir dakika 4, lan 4,5.
Doğru.
Kafam karıştı.
Kızım dinlemiyorsun.
Soruyu unuttum biliyor musun? 4,5 neydi?
Bu yüzden Boğaziçi'ni kazanamadın.
Soruyu unuttum yani.
En hafif kadını. Dalga mı geçiyorsunuz lan? 4,5 kilo kadın mı olur amına koyayım?
Dünyanın en hafif kadını sevgili arkadaşlar 4,5 kilogram.
Bir şey diyeceğim Kirve. Mirket miymiş neymiş? Cins ney bu, türü ne bu kadının?
Lucia Zarate diye bir kadın ki kendisini tanımak isterim.
Kaç yaşında?
Şu andan itibaren vuran kişiye ırım kırım edeni
Tamam sen
Tamam, tamam, yok.
elerim.
biraz geri açıl, tersle vuracağım.
Bana gelmesin.
Eda! Nereye?
Şöyle vursan işte mesela.
Yerin dibine girdin tersle vuracağım deyince.
Elinin tersiyle vuracaksın.
Evet.
Tamam.
Güzel bir taktik.
Bak şu.
Tamam hadi.
Bak. Bak. Bak.
Güzel. Silkeledi. Enteresan oldu. Kaç kaç?
Son iki soruya böyle girelim mi abi? Kazanan bunlarla vursun.
Girelim girelim Murat Bey, aynen.
Alayım patron. Enteresan bir soru. Uçuş dünyasından. Yanlış anlama. Uçak olarak. O elleri bana bırakın.
Bırak ya elimi.
Hatta ben o elleri giyeyim.
Nasıl soracaksın soruyu? O kağıdı nasıl çıkaracaksın?
Durumumla dalga geçmeyin. Çok zor durumdayım. Pandemiden beri ellerim böyle ve seyircimden saklayamam. Dolayısıyla finalden önceki ikinci soruyu soruyorum.
Hadi artık koyayım böyle sunucunun ben ya.
Sus lan! Uçak kanadında yürüyen en yaşlı insan kaç yaşındadır?
Uçak kanadında yürümek ne demek ya? Ne bu ne? Hangi uçak?
Dünya...
Hangi kanat? Ve bu sorunun maksadı ne? Bak mesela soruya bak. Uçak kanadında yürüyenin yaşı kaç? Lan ne alakası var birbiriyle?
Ne alaka ama harbiden?
Bak ben sana bu yarışmanın amacını anlatayım. Bu yarışmanın amacı şu. Bilmediğim bir soru var. Uçak kanadında yürüyen en yaşlı insan kaç yaşındadır?
71.
71 dedin ya. İnçik inçik dedik mi?
Hadi yap 71.
Dur. İnçik inçik dedik ya. Ya dur amına koyayım ya. İnçik inçik dedin ya. 50 dedin. Vay be 50 miymiş deyip devam edeceksin yarışmaya. Bu kadar.
Sen dalga mı geçiyorsun bizle? 71 dedim. Devam etsene.
Tam 71 dedi, bana
Ne anlatıyorsun hala ya?
İn.
geçsene. 50. Abi sen yanlış cevaplara mı bakıyorsun?
Çık çık çık.
90.
Ne? <laughs> 92.
Çık.
95.
Allah kahretsin ya. Şunu anlamıyorsunuz değil mi? Çıkmık yaptım ya.
93.
Evet doğru.
<laughs>
Ya kızım Allah.
Bir çıktım ben de, azıcık çıktım işte.
Bu yüzden İTÜ'yü kazanamadım.
Sana vurayım mı?
Bana niye vuruyorsun?
Ya bununla Eda'yı istediğim gibi vuramam.
Hayır hayır, ona vurma.
Sana vurayım bununla.
Karnına vursan?
200 lira daha ver. Vurayım.
Vur lan.
Çok sert vurma, çok sert vurma.
Öldüreceğim seni. <laughs> Masaka antrenman yapıyor.
Sana bir şey diyeceğim. Dur dur dur.
Tüh, tüh, tüh. Sessiz.
Çok sert vurma Mesut bak.
Elini çek kızım, elini çek.
Salam dünya.
Boşalt arazi.
Yavaş vur.
Bak budur patron bak.
Oğlum.
Devam et.
Bu muydu ya?
Gayet efendi gibi vurdum. Kimse götün baş...
Kestik. Anam.
Yalan konuşma.
Sevgili arkadaşlar, elime bir anda tutuşan kağıttan dolayı
Evet.
Son soru.
son soruya geçtiğimizi size belirtmek istiyorum.
Evet.
Sizi biraz tanımak istiyorum. Finale kadar beraber yarıştınız. Ne hissediyorsunuz? İlk defa birbirinizi bu yarışmada gördünüz. Birbirinize tokat ve sonra bana bir yumruk attınız. O zaman bu soru diyar diyar öteden geliyor.
Ben bilirsem direkt Eda'nın burnunu kıracağım bunu.
Ve bu soruyu duyduğunuzda nerede açıya baksam bir o kamera en aşağıda, bu kamera burada, böyle böyle sunmaya devam ediyorum.
Hadi bakalım.
Sorunun sahibini siz çok iyi biliyorsunuz. Grande final sorusu.
Tanıyor muyuz?
Bir bisiklet tekerinin ömrü kaç kilometredir? Bak, bisikletle ilgili en duygusal soru. Bir bisiklet tekerinin ömrü kaç kilometredir?
Kim başlıyor?
Sen başla.
Sen.
Unuttun değil mi, inçik yapamayacağım.
Sen söyle.
Ne? 1750.
Çıkar mısın?
2500.
Çık.
6000 kilometre.
İn.
5000.
İn.
4000.
İn.
3500.
İn.
3000.
Doğru!
Ya onun eli... Kopya verme, bana kopya verme.
Allah! Kızım!
Ben orada lafa girmişim, sen bana kopya verme.
Sana alenen kopya veriyorum ve anlamıyorsun.
Eda bak.
Sen kopya veriyorsun, el kaş göz yapıyorsun, o anlıyor.
<laughs>
Verme bana kopya, istemiyorum. Ben adil adil yarışmak istiyorum.
O kazandı.
Senin yüzünden kazandı.
Bitti.
Vuracak mı patron?
İstiyorsa bir taş kağıt makas yapar.
Ha değil mi? Sonra bana vursunlar.
Yemezsin ki.
Yemem.
Yemez ki.
Hadi bu ellerle taş kağıt makas. Belli ki bir şey <laughs> yapacağım yani.
<laughs> Makas yapsam ne olur acaba?
Kim kime vuracak?
Nasıl? O bana vuracak işte.
Tamam şöyle yaparım. Anca böyle ikna olurum. Sen abine çok iyi bir tane vurursan ve ben ikna olursam ben sana vurmam.
Ona vuramam. Ona vuramam.
Teklifim bu.
Vur. Vur.
Yok, onu vuramam.
Vur kızım vur.
Yok, onun yerine, senin yerine ona vururum ama.
Ona hayır, o teklif ediyor zaten.
Yok ya, gel sen bana vur, olmaz, ben abime şey yapamam.
10 tane Osman'ı vursun.
10 tane.
Ha.
Bir tane daha vuracağım 10 tane. Direkt Osman'ı döveyim bununla hiç.
2 yumruk. Bence öyle yapabiliriz patron.
Yok yok, yapmayalım öyle.
Hatta bir dakika.
Kimsenin hakkına giremem ben.
Ne? Ne
Öyle hakkına giremeyiz
Ben
hakkı ya?
onun.
Osman'a vurmam durduk yere ya. Yok.
Ne hakkı? Ne hakkı?
Ben Osman'a vuramam.
Ne hakkı?
Gel sen bana vur, al bunu gel.
Gel Osman.
Ben Osman'a vuramam. Tamam al sen Osman'a vur o zaman. <laughs> Ya da şöyle iki eldiveni de tak. Gel Osman'ı dövelim ikimiz. Sağ ben takayım, solu sen.
Taşo mu dedin sen onu?
Ha?
Taşo mu dedin az önce?
Ne taşosu lan?
Elleri görünce.
İki eldiveni de tak dedim.
Taşo.
Hayır. Ama iyi şaka.
<laughs> Bir dakika.
Tamam gel Osman'ı koyalım.
İki eldiveni takıyor. Hakkını senin yanından kullanmak istedi. Burada bir adaletsizlik var. Mikrofona konuşur musun?
Ben istemedim. Hayır ben Osman'ı istemiyorum.
Hayır hayır, Osman Bey olmasın.
Böyle böyle lanse edemezsiniz.
Hakkına gireceğiz ya. Gel tak şunu vur.
Eda'cığım bir şey diyeceğim. Az önce kurguda bile atamayacağımız bir Osman Bey dedin ve bunu artık yapabilecek hiçbir şeyim yok.
Doğru.
Ne yapacağız?
Ne yapalım?
Kime vuracağız oğlum? Niye mahallenin dibinde konuşuyormuş gibi? Nereye gitsek? Sinemaya mı gitsek?
<laughs>
Çözüm belli. Mesut gel tak şu boks eldivenini vur bir tane.
Hadi kime vuracaksınız?
Hadi.
Ben kimseye vurmak istemiyorum. Ben hakkımı devrediyorum size.
Biri birine vurmak zorunda.
Ne haliniz varsa görün.
Ellerimi de şöyle göstereyim ki yürü desinler.
Birinin birine vurması gerekiyor.
Böyle elli adama vurulur mu desinler.
Bora Bey'e
Ertan! Gel Ali abine vur. Osman'a vur.
hepsi senin yüzünden.
Sen seçiyorsun ama bana vurmamayı. Ben sana bana vurabilirsin dedim.
O da çok enteresan. Finalde blurlu bir Ertan'ın Osman'a vurması.
O da enteresan, sana vurması da enteresan.
Tamam Ertan gel vur.
<laughs>
Gel vur. Nereye vuracağını iyi biliyorsun. Karın bölgesini biliyorsun değil mi Ertan?
Sık! Sık!